Herkese merhaba. Bugün vuejs ile birlikte Vuelidate paketini kullanacağız. Bu paketle birlikte formlarımızın validasyonlarını yazıyor olacağız. Örneğin şurada bir formumuz var. Kullanıcı adımız var, e-postamız var. Kullanıcı adı 3 karakterden az olamaz veya fazla olamaz gibi. Veya e-posta alanı için sadece e-posta girilebilir. Yaş için örneğin rakam girilebilir veya belli bir aralıkta yaş girilebilir gibi. Bunun için Vue.js'in Vuelidate paketini projemize yükleyeceğiz. Buraya girdikten sonra Vue 3'ü seçiyoruz ve şu paketi projemize kuracağız. Geldim buradan ve paketi yüklüyorum. Projeyi bu arada Tailwind ile kurdum. Şu tasarım Tailwind ile oluşturuldu. Şuradaki adımları takip ederek de projeyi oluşturabilirsiniz. Onun dışında şu tasarımı da aşağıdaki linkten erişebilirsiniz. Evet, paketimiz de yüklendi. Öncelikle yüklediğimiz paketi formumuz içerisine import edelim. Import use vuelidate diyelim. From vuelidate core'dan gelecek ve bize bazı özellikler gerekiyor. Import required. Az önce bahsettiğim özellikleri bu paket içerisinden çağırıyoruz. Required. Alan zorunlu olmak zorunda. Bunu örneğin kullanıcı adımız için kullanabiliriz vesaire. Örnekte daha iyi göreceğiz. Ve min length olsun. Minimum kaç karakter olacak bu input içerisinde veya bunu max da yapabiliriz. Kullanacağımız içeriğe göre değişiyor. Onun dışında numerik kullanabiliriz. Sadece rakam olabilir gibisinden. Veya between veya same as. Bunların hepsini biraz örnekli göreceğiz. Başka ne kullanabiliriz? Bakalım ne alanımız var? Yaş var, parola var. Tamam, şu anlık bunlar bize yeterli. From diyorum. Nereden gelecek? Validators içerisinden gelecek. Tabii biz bunları çağırdık. Bize öncelikle bir form gerekiyor. Burada formlarımız var ama formlarımıza karşılık gelecek değişkenleri oluşturmadık ve bu formların kuralları da yok. Onu da yazmamız gerekiyor. Öncelikle formumuzu oluşturalım. Const user form diyorum. Ve reactive kullanacağım.
İçeriye girdikten sonra username diyelim. Boş. E-mail. Ha, e-mail de varsa eğer e-mail için de şöyle e-mail'i de import edelim. E-mail. E-mail girmek zorunda olacak kullanıcı şu özellik ile. Tamam. Yaş age olsun ve password olsun. Bir de şurada kullanım koşulları ile ilgili bir şey var. Bu da şartlarla ilgili. Onun için de true false şeklinde yapacağız. Terms false diyorum. Şöyle yaparsam, evet, bu şekilde kullanabiliriz. Tamam. Şimdi gelip v modelimize aktaralım bunları. V model diyorum. User form içerisindeki username'e karşılık gelecek alan. E-posta için v model, user form içerisindeki email, yaş için v model, user form, age, v model, user form, password ve son olarak da age'i ve terms'i bu şekilde eşitlemiş olduk. Tamamdır. Şimdi değerlerimizi bu şekilde reaktif bir şekilde alabiliriz ve son olarak da, tabii son olarak değil, kurallarımızı yazacağız. Const user form rules diyelim ve bunu computed ile oluşturuyorum. Şöyle oluştursak çok daha hoş olur. Evet. Return diyorum. Şimdi ben buraya örneğin username yazacağım ve buradaki username buradaki username'e karşılık olarak gelecek. Birazdan bunları da karşılaştıracağız. Benim username'im zorunlu olsun ve minimum kaç olsun? 3 olsun. Minimum 3 karakter girmek zorunda kullanıcı buraya. Onun dışında e-mail zorunlu olsun bu da ve e-mail olsun. Age zorunlu olmasın ama numerik olsun. Yani rakam girmek zorunlu olsun. Yazıyla örneğin buraya az ya da 15 girmesin gibi rakam girilecek. Ve de between olsun. Her yaştan kabul edilmesin. Sadece burada zaten bize söylüyor minimum maksimum. Minimum 1 olsun. Maksimum minimum 1, maksimum da 30 olsun diyelim. Bu yaşlar arasında kabul edeceğiz. Password sadece zorunlu olabilir. Terms ise şu şekilde bir kullanım yapacağız burada da. Same as diyeceğim ve same as true. Bu şu anlama geliyor. Eğer true'ysa kabul et diyeceğiz.
Şu an false kabul ediyorum. True, false, true, false şeklinde. Evet, formumuzun kurallarını da yazdık. Şimdi bunları haberleştirelim birbirleriyle. Form ve form kurallarını. Const user diyorum ve use validate diyorum. Öncelikle burada user form kurallarımı çağırıyorum. Bu kurallara hangi form gelecek? User form gelecek. Evet. Tamamdır. Bakalım bizde bir şeye kızdı mı? Şöyle bir bakalım. Bir şey sanki kızdı. Hata var. Ha, tamam. Computed is not defined. Eklemedi. Biz ekleyelim. Computed. Evet. Tamam. Evet, şu anda haberleştirdik. Biz butonu tetiklediğimiz anda bakalım bize ne cevap verecek. Const register diyelim ve şu şekilde oluşturalım. Bize dönecek yanıt asenkron olduğu için fonksiyonumu da ona göre düzenliyorum ve const result diyorum. Bize bir sonuç dönecek. Formun durumu ile ilgili. User value validate. Validate olmuş mu olmamış mı bunu dönecek. Hemen bakalım console log'da bize ne dönüyor. Result. Tabi butonumuzu oluşturduk ama butonun fonksiyonu oluşturduk ama butonumuza vermedik. Hemen gelelim buradaki butona bir click verelim. Click diyorum ve register. Tamam. Şimdi test edebiliriz. Tekrar çalıştıralım. Herhangi bir hata yok. Şurayı da genişletelim. Butona basıyorum. Await'i vermedik sanırım. Şurada await. Tekrar çalıştıracağım. Evet, false değerini gördük. Çünkü formumuz beklenen karşılığı veremedi. O yüzden Görkem diyorum ve test test com yaşımız 12 olsun ve parola 1 2 3. Tekrar kaydoluyorum. Yine false geldi. Çünkü şartları kabul etmedim. Kabul edelim. Kaydoluyorum ve true geliyor. Evet. Tamamdır. Şimdi formumuz gayet güzel çalışıyor. Bunu daha güzel hale getirelim. Örneğin şurada mesajlar gözüksün. Vuelidate'in kendi mesajları, kendi hata mesajımızı da gösterebiliriz veya bir class da verebiliriz. Bunları nasıl yapıyoruz bakalım. Kullanıcı adında örneğin bütün hataları gösterelim kullanıcı adı için. Onun için şuraya bir span oluşturuyorum. V-for bir for döngüsü oluşturacağım.
Error diyelim. In user username için hata var mı? Eğer hata varsa burada bana hataları yazdırsın. Şöyle koyuyorum ve zaten bana gösteriyor ne olacağını. Message kullanabilirsin diyor. Hata mesajlarını bu şekilde gösterebiliriz. Text red 400 diyorum. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Butona basıyorum. Value is required. Veya şurada kapatalım. Bir şey yazıyorum. Yazdım. Bu sefer değer var ama karakter 3 karakterden fazla olmalı diyor. O yüzden tekrar diyorum. Gördüğünüz gibi hata gitti şu an için. Butona basıyorum. Şu an burası geçiyor. Tamam. Bunun dışında şu age için de aynısını yapalım. Şuradaki age. Burada da çünkü birden fazla şey çalışacak. Value is required. Yaşa required mi demişiz biz? Demedik aslında. Çünkü burada username çalıştığı için o yüzden required gözüktü. Tekrar basıyorum. Yaş için herhangi bir hata gözükmüyor. Çünkü required yapmadık. Ama ben buraya normal bir karakter girersem diyor ki numerik olmalı ve girilen değer 1 ve 30 arasında olmalı. Tamam diyorum. 20 diyorum. Basıyorum, kabul ediyor. Ama 0 dersem bu sefer de sadece girilecek değer aralığını bana söylüyor. Onun dışında kendi hatamızı yazmak istersek de şöyle bir şey yapabiliriz. P diyelim. Gerçi burada e-posta da zorunlu. Tek mesaj içeren hangisi? Şöyle password için yapalım. Zorunlu alan. Geldim buraya. P diye etiketimi oluşturdum ve if diyorum. Eğer bir hata varsa, user password alanı için bir hata varsa bu bize true ya da false döndürecek. Hata varsa ya da yoksa diye. Şöyle parola zorunlu alan diyelim. Ve zaten mesajımız gözüktü. Class diyelim. Text red 400. Evet. Basıyorum butona. Bize bu şekilde bir mesaj gösteriyor. E-posta için de şöyle bir şey yapabiliriz. E-posta. Burada da bir class tanımlayalım. Eğer bir hata varsa class border'ın rengi değişsin örneğin. Gelelim şuradan class diyelim. Border, şöyle süslü parantez açalım. Border red 400 olsun. Hangi anda? Eğer user email de bir hata varsa true ya da false deniyor. Aynı mantık. Bu sefer sadece bir stillendirme yaptık. Zaten yandı direkt. Basıyorum. Bize kızıyor. Test diyorum. Tekrar basıyorum, yine kızıyor. Çünkü kabul etmiyor. Test test.com diyorum. Bu sefer başarıyla geçti. Son olarak da şeye bakabiliriz. Burada Anlık tetikleyebiliriz. Örneğin kullanıcı bir işlem yaptığı anda. Şunu şu an kapatalım mı? Dursun aslında, burada durabilir. Burada input özelliğini kullanabiliriz. Input deyip user, username, touch diyorduk sanırım. Touch dokunulduğunda, evet, bu şekilde direkt görüntüleyebiliriz hatalarımızı. Veya kullanıcı burada değerini girer. Buraya geçtikten sonra, yani başka bir input'a geçtikten sonra hatayı gösterebiliriz. Onun için de şöyle yapabiliriz. Bu şu an sürekli çalışıyor. Sanırım blur'du. Bakalım tekrardan. Evet, yazıyorum şu anda. Bir hata var aslında, göstermiyor. Geçiyorum diğer input'a. Bu sefer hatayı veriyor. Sildim. Şimdi boş bırakacağım. Bu şekilde. Aslında bunun bu şekilde olmaması lazım. Şu errors'tan dolayı direkt dönüyor. Şöyle yapalım burada da aynı şekilde. Eğer bir hata varsa error user username error zorunlu alan yeniliyorum. Geçiyorum. Evet. Hatamızı görüntüleyebiliriz. Veya şöyle bir şey yapalım. Evet. Bunu da bu şekilde kullanabiliriz. Başka bir özelliğimiz var mıdır? Evet, bir de şunu yapalım ve projemizi sonlandıralım. If result diyorum. Eğer false ise return diyorum. Eğer başarılıysa devam etsin. İşlem tam. Kayıt başarılı diyelim. Hemen deneyelim. Test diyorum. Test test.com 1 2 3 1 2 3. Kabul ediyorum. Evet, bunu bilerek yaptım. 25. Kaydol diyorum. Kayıt başarılı şeklinde mesajı görüntülüyoruz. Evet. Vuelidate'i kullanmamız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.